Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç'in NATO hazımsızlığı, Türkiye karşıtı yeni skandala hazırlanıyorlar. Yeni terör yasasının onaylanması beklenen İsveç'te, bu kez de Türk bayrağı yakma eylemi planlanıyor. Türkiye ve İslam karşıtı provokasyonlarla sık sık gündeme gelen İsveç yeni bir skandala daha ev sahipliği yapacak. Yeni terör yasasının onaylanması beklenen İsveç'te, bu kez de Türk bayrağı yakma eylemi planlanıyor. Türk bayrağını yakmaya hazırlanıyorlar. İsveç basınında yer alan bir haberde, Erdoğan'ın istediği gibi, terör yasası önümüzdeki hafta oylanacak denildi. İsveçli politikacıların sert bir dille eleştirildiği haberde, Alt T Alla Gothenburg isimli bir grubun Türk bayrağını tüm dünyanın gözü önünde yakmaya hazırlandığı yazıldı. NATO öfkesi. Türkiye ve Başkan Erdoğan'a yönelik hadsiz ifadelerin sıralandığı haberde, İsveç'in NATO üyelik süreci kapsamında Türkiye'ye terörle mücadele sözü vermesi de eleştiri oklarının hedefi oldu. Türkiye'de bayrağa saygısızlığın yıllarca hapis cezası gerektirdiği ancak İsveç'te yasal olduğu ifade edildi. üç Mayıs'ta da tüm dünyanın gözü önünde Türk bayrağı yakılacağı söylendi.